Coğrafya Cepte kanalından herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, sınavlara hazırlık videolarımız devam ediyor. Harita çalışmalarındayız. Makroklimalar, yani dünya üzerinde görülen başlıca iklim tiplerine bakıyorduk. Sıcak iklimlerden bahsettik. Ilıman iklimlerde ise Akdeniz iklimi ve okyanusal iklimden bahsettik. Şimdi sırada karasal iklim ve step iklim var. Sert karasal iklim ve ılıman karasal iklim, bunlardan bahsedeceğiz. Haritalara başlamadan yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, beğeniler, yorumlar, etkileşim, bunlar bizim için çok önemli. Hala Coğrafya Cepte kanalından haberi olmayan çok sayıda öğrenci arkadaşım var. Bu konuda sizin desteğinize ihtiyacım var. Beğenilerle, yorumlarla destek verebilirsiniz. Daha da önemlisi sosyal medya gruplarınızda, hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Herhangi bir sınava hazırlanan öğrenci arkadaşınıza bu videoları gönderebilirsiniz. Bunlar bizim için çok kıymetli. Ilıman karasal iklim, diğer adıyla step iklimi aslında bir geçiş iklimidir arkadaşlar. Step, adım, farklı iklime bir adım atma, arada tampon bölge gibi düşünebilirsiniz bunları. Farklı iklimler arasında geçişin birazcık daha böyle kademeli olduğu alanlarda step iklimi karşınıza çıkar. Mesela Orta Asya'nın iç kesimlerinde çöl var. E Asya'nın kuzeyinde de karasal iklim var, sert karasal iklim var. Çölden sert karasal iklime öyle paldır küldür geçemiyorsunuz. İklim geçişleri biraz kademeli oluyor. İşte o aradaki iklimin birazcık değiştiği geçiş bölgesi step iklimi olarak karşınıza çıkıyor. Benzeri bir durumu tropikal bölgede de yaşayabiliriz. Tropikal bölgede mesela bir savan iklim bölgesi var. Savan iklim bölgesinin kuzeyinde de çöl iklimi var. Daha kuzeyinde tabii ki. İşte savan ikliminden çöl iklimine öyle paldır küldür geçemiyoruz. Arada bir tampon bölge var, geçiş bölgesi var. İşte o bölge tropikal step bölgesidir. Evet, step ikliminin yayılış sahasını haritada görüyorsunuz. Oldukça geniş alanlarda görülüyor ama step iklimi denildiğinde dünyada akla ilk gelen bölge Asya'nın iç kesimleridir arkadaşlar. Orta Asya'dır. Türkiye için de bir parantez açmak istiyorum. Türkiye'nin de iç kesimlerinde geniş alanlarda ılıman karasal yani step iklimi görülür. Türkiye'de de en fazla yayılış sahası, en geniş yayılış sahası bulmuş iklim ılıman karasal iklimdir. Yani step iklimidir. Bir sıcaklık ve yağış grafiğinin step iklimine ait olduğunu nasıl anlarsınız? İlkbahar yağışları ve yaz kuraklığına bakarak, bu birincisi. İkincisi de kış sıcaklık ortalamasının sıfır santigrat derece civarında olmasına bakarak. Bakın, ilkbahar yağışlı, yaz mevsimi kuraktır. Kış sıcaklık ortalaması da sıfır derece civarındadır. Tabi bu artı bir, artı iki de olabilir, eksi bir, eksi iki de olabilir. Genel itibariyle sıfır derece civarında bir kış sıcaklık ortalaması görülür. Bu özelliğiyle zaten sert karasal iklimden bariz bir şekilde ayrılır. Sert karasal iklimin kış sıcaklık ortalamaları eksi onlara kadar düşecektir.
Yağışlar ilkbaharda sıcaklıkların yükselmesine bağlı olarak meydana gelmiş yağışlardır. Yani konveksiyonel yağışlardır. İlkbaharda hava ısınmaya başlamıştır. Isınan hava yükselmeye başlamıştır ve yükselen hava yağış bırakmıştır. Bu yağışın adı konveksiyonel, diğer adıyla yükselim yağışları. Ve arkadaşlar bitki örtüsü de meşhur bitki örtülerinden bir tanesi. Bozkır bitki örtüsüdür. Step bitki örtüsü de diyebilir, bozkır bitki örtüsü de diyebilir. Bozkır dediğimiz bitki örtüsü ilkbahar yağışları ile yeşeren, yaz mevsiminde kuruyan, sararan ot topluluklarıdır. Ilıman kuşakta görülen iklimlerden bir diğeri de sert karasal iklim. Arkadaşlar sert karasal iklim denildiğinde akla ilk gelen ülkeler Rusya ve Kanada'dır. Yine Avrupa'nın doğusunda da sert karasalın geniş bir yayılış sahası olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Rusya ve Kanada en geniş sert karasal iklim bölgeleridir. Bakın az önce ılıman karasaldan bahsettim. Şimdi sert karasal diyorum. O zaman nereden sertleştireceğiz bunu? Tabii ki kış sıcaklıklarından. Az önce ılıman karasal sıfır derece civarındaydı. Şimdi sert karasalın kış sıcaklık ortalaması eksi on derece civarındadır. Bir başka farkı da yağışla ilgili. Az önce ılıman karasalda step ikliminde en fazla yağış ilkbaharda, en kurak mevsim ise yaz mevsimindeydi. Şimdi ise arkadaşlar yağışlar yaz mevsimine sarkmış. En yağışlı dönem yaz mevsimidir. En kurak dönem kış mevsimidir. Sert karasalda yağış miktarı ılıman karasala göre biraz arttı. Ilıman karasalda yağış miktarı üç yüz beş yüz milimetre civarındaydı. Sert karasalda beş yüz altı yüz milimetre civarına çıktı. Yağış miktarının artması bitki örtüsüne etki edecek arkadaşlar. Sert karasalın bitki örtüsü iğne yapraklı ormanlardır. Ama şıklarda iğne yapraklı ormanlar görmeyebilirsiniz. Tayga ormanları ya da boreal ormanlar isimlerini duyabilirsiniz. Bunlar da yine sert karasal iklimin iğne yapraklı ormanlarıdır. Sert karasal iklim bölgelerinde dağ çayırlarını da görmek mümkün. O yaz yağışları ile yeşeren dağ çayırlarından bahsediyorum ve bu dağ çayırlarının bulunduğu alanlarda karşınıza çıkabilecek bir kelime de çernozyom topraklarıdır. Dünyadaki topraklar içinde en verimli topraklar işte bu sert karasal iklim bölgelerindeki dağ çayırları altında gelişen kara topraklardır. Çernozyom topraklarıdır. Toprak demişken podzol topraklarına da değinelim. Podzol toprakları da yine aynı iklim bölgelerindeki iğne yapraklı ormanlar altında gelişen topraklardır. Soğuk, nemli iklim bölgelerinin topraklarıdır. Sevgili arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz bizim için çok değerli bir hareket yapabilirsiniz. Bizim için çok kıymetli bir teşekkür olacak bu. Videoyu üniversiteye hazırlanan herhangi bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Sosyal medya gruplarınızda paylaşabilirsiniz. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Bu bizim için çok kıymetli. Sonraki videoda soğuk iklimlerden bahsedeceğim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.